Merhabalar BurcManya'nın değerli Başak Burcu takipçileri. İnşallah iyi bir hafta geçiriyorsunuzdur. Yeni haftada neler yaşayacağınızı da bu videomda öğrenebileceksiniz. dört Aralık haftası size neler yaşatacak? Hem bunu anlatacağım, hem önerilerim olacak, hem uyarılarım olacak. Eğer kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu, dört Aralık haftası içerisinde pek çok toplantıya katılabilir, sosyal etkinliklere dahil olabilirsiniz. İnsanlarla ilgili çeşitli duygular hissedebilirsiniz. Birinin elde ettiği başarı ya da sahip olduğu şansa sevinebilirsiniz. Bunun sizin hayatınıza da olumlu etkileri olacaktır. İşlerinizde ilerleme kaydedebilir, hak ettiğiniz övgü, iltifat ve ödülü alabilirsiniz. Sevdiğiniz biriyle yaklaşan bir toplantı ya da gezi hazırlıklarına yönelik bir konuşma yapabilirsiniz. Özellikle eğitim ya da kariyerle ilgili konularda ailenizdeki insanlara yönelik taleplerinizde daha agresif olabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili mesela konularda. Eğitim, mesela ders çalışmıyorlarsa birazcık böyle tepkiniz agresif olabilir. Yapmayın. İnsanın içinden gelmezse yapamaz çünkü. Yani içinden ders çalışmanın içinden gelmediği bir çocuk. Evet, küçük çocuklarınıza biraz müdahale edebilirsiniz. E, belli bir yaşa, belli bir bilince ulaştıktan sonra mesela bir lise öğrencisine siz istediğiniz kadar ders çalış deyin. İçinde yoksa çalışmayacak. Dolayısıyla agresiflikten kaçınmalısınız. Zorla olmaz bu işler çünkü sevgili Başaklar. Başak Burcu dört Aralık haftası içerisinde tembel ve sorumluluk duygusu olmayan insanlara tahammül etmekte zorlanabilirsiniz. Hırs ve ihtiyaçlarınıza bağlı olarak size ek gelir sağlayacak yarı zamanlı işlerde çalışma fırsatlarına sahip olabilirsiniz sevgili Başaklar. Dikkat dağınıklığı ya da acele nedeniyle sizin için önemli şeyleri unutabilir ya da kaybedebilirsiniz. Ee, ancak nasıl yazmışım arkadaşlar? Oncak. Evet, aldığım not da şu an oncak. Ancak muhtemelen bulup geri alabileceksiniz kaybettiğiniz ya da unuttuğunuz şeyleri. Bir toplantı davetini reddetmemelisiniz çünkü tanışacağınız kişiler size faydalı ve önemli bilgiler verecektir. Başak Burcu bu hafta en güzel şekilde sorunsuz, büyük sorumluluklar olmadan nasıl yaşayacağınızı düşünebilirsiniz. Aile ya da akraba çevrenizden birinin karar ve isteklerine uymak zorunda kalabilirsiniz. Bir yere yetişmek için acele ederseniz başka planlarınız da olduğu için bir sorun yaşamayacağınızı söyleyebilirim.
Trafikte dikkatli araç kullanın yeter. Başak burcu kadını, bir süre önce başladığınız işleri tamamlamaya çalışabilirsiniz. Geçmişinizden insanlar rüyanıza girebilirler. Bu sayede anılarınızı ve deneyimlerinizi yeniden hatırlayabilirsiniz. Sevdiğiniz biriyle sorun yaşadığınız için üzülebilirsiniz. Çünkü hak etmediğiniz suçlama ya da sitemlerle karşılaşabilirsiniz. Başak burcu erkeği, akraba, arkadaş, meslektaş gibi insanlarla olan ilişkilerinizde muhtemelen duygularınızın etkisi altında kalacağınızı söyleyebilirim. Aşırı du- e, aşırı duyarlı olmazsanız bu durumun ilişkiniz üzerinde olumlu etkisi bulunabilir. Tanıdığınız insanlarla pek çok farklı etkinlik ve deneyime dahil olabilirsiniz. Kötü haberlere hazırlıksız yakalanabilirsiniz. Kim hazırlıklı yakalanabilir ki? En bildiğimiz. Ee, düşünsenize arkadaşlar ya. Ya Başaklar, sizden bahsetmiyorum. Ee, şöyle bir düşünün. Bir yakınınız var, vefat edeceğini biliyorsunuz. Hatta size zaman bile vermişler. Sonra biri geliyor diyor ki öldü. Yani e, hazırlıklıydınız. Evet, belki bekliyordunuz. Ama üzülmeyecek misiniz? Kötü bir haber sonuçta, yani üzülmek de kötü haberlere verilen bence en insani duygulardan bir tanesi. Başaklar, Allah korusun. Hani örnek verdim. E, siz böyle bir durum yaşayacaksınız diye değil. Sizler için söyleyeceklerim bu haftalık bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.